Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Ethereum fiyatlarından başlayacak olursak, Ethereum dip seviyesine itibaren yükseliş momentumunu sürdürüyor. Önceki analizlerimizde Bitcoin fiyatlarının 10.000 doların üstesinden gelebileceğini, daha fazla yükseliş yaşayabileceğini söylemiştik. Bitcoin 10.000 doların üstesinden gelmek için yapılan gene bir başarısız bir fiyatlama yaşadı. 10.000 dolar üzeri fiyatlama için hala alıcıları masada olduğunu gösterdi. Hafta boyunca Bitcoin yaklaşık %7 oranında büyüdü. Kripto para piyasası toplam kapitalizasyonu %20 oranında büyüdü. Bitcoin çevresindeki olaylar tabii ki altcoin'leri de etkiliyor. Buradaki en önemli altcoin'lerden olan Ethereum yükseliş momentumunu sürdürüyor. Yaklaşık bu hafta %20 oranında büyüdüğünü gördük Ethereum'un. Ethereum Şubat ayından bu yana en yüksek seviyelerinden itibaren, yani 80 doları gördükten sonra yükseliş momentumuna devam ettiğini görüyoruz. Madeni para bu haftayı özellikle 247 direnç seviyesinin üzerinde kapatabilirse Ethereum fiyatlarında yaklaşık 300 dolarlık fiyatlama olabilir açıkçası. Bitcoin'deki kapitalizasyon yükseliş oranı devam ettiğinden dolayı Ethereum fiyatlarında da fiyatların canlı kalması masada açıkçası hala. Bu 247 üzerinde bir kapanış yaşayabilirsek 300 dolar seviyesi Ethereum fiyatlarında oluşabilir açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak Euro dolar paritesi. Euro dolar paritesi tepe seviyesinden düşebilir mi sorusu masada açıkçası. Euro ABD dolar karşısında 7 günlük keskin bir yükseliş yaşadı ve 3 ayın en yüksek seviyesine çıktı. Parite Mart ayının ortasından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı ve etkileyici bir yükseliş yaşadı. Önemli 1.12.39 destek seviyesini, direnç seviyesini kırdıktan sonra Euro dolar paritesinde şu an ana hedef 1.14.96 seviyesi olarak gözüküyor. Fakat burada 4 saatlik grafiğin görünümüne baktığımız zaman negatif RSI görünümü oluşuyor. Yani aşağı yönlü bir fiyatlamaya dönmüş gibi gözüküyor. 1.14.96 seviyesini görmeden bir düzeltmeye ihtiyaç olabilir mi sorusu gündemde. Bu seviyelerden 1.12.39 seviyesine doğru bir geri çekilme yaşayabilir açıkçası. Bu seviye önemli bir seviye. Bu seviye kırılırsa tekrar Euro dolar paritesinde 1.11.47 bölgesine doğru bir satış fiyatlaması oluşabilir ve yükseliş geçersiz kalır. Aşırı alım koşulları 1.12.39 seviyesinin olabileceğini düşündürse de bu seviyeye yaklaşan Euro dolar paritesinde alımlar yapılabilir ve hedef olarak 1.14.96 konulabilir. 1.12.39 kırılamadığı sürece yükseliş momentumunun devam etmesi beklenebilir. Euro GBP'de Euro dolar paritesinde destek sağlıyor açıkçası. O da 0.8986 0.9019 aralığını geçebilirse orada da 0.9178 0.9144 seviyeleri oluşabilir açıkçası.
Diğer bir analizimize geçecek olursak soya fasulyesi. Soya fasulyesi yükselme olasılığı artıyor açıkçası. Soya son zamanlarda Mart ayının başına itibaren günlük aşağı yönlü kanalın tepe seviyesini kırmış durumda. Bu da direnç seviyelerini kırması Mart ayındaki aşağı yönlü düşüşün %61 nokta Fibonacci seviyesiydi. Bu seviyenin kırılması önemliydi. Bu seviye kırılmasıyla beraber yükseliş momentumunun arttığını gördük. Soya fasulyesinde 860 seviyesi kanalın tepe seviyesiydi. Bu seviye kırılması yükseliş fiyatlamasının oluşmasına neden oldu. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece, yani bu seviye geçildiğinden dolayı 890 seviyesi soya fasulyesinde oluşabilecek ana seviye olarak karşımıza çıkıyor. 860 seviyesinin altına geri dönmesi yükselişin tekrar engellenmesine neden olabilir. Şu an ana hedefimiz soya fasulyesinde 890 seviyesi olarak gözüküyor. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.